İYİ Parti lideri Meral Akşener'in zehir zemberek sözleri sonrası gözler Kemal Kılıçdaroğlu'na çevrilmişti. C H P lideri konuştu. Akşener'in açıklamasını üstü kapalı, nezaketsizce ve saygısızca diye nitelendirdi. Üstü kapalı diyorum çünkü Kılıçdaroğlu genel olarak sessiz kalmayı tercih ediyor aslında. Tabii bu sessizlik de pek hayra alamet değil. Zira İYİ Parti sadece Kılıçdaroğlu'yla değil, Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlarıyla da köprüleri attı gibi görünüyor. İYİ Partili Ümit Özlale, İmamoğlu ve Yavaş'ı artık sadece C H P'li belediye başkanları olarak gördüklerini açıkladı. Desteklemezsek bu bizim için tezat oluşturmaz diyerek yerel seçimler için bir manada gözdağı verdi C H P'ye.
Ne yazık ki nefsinin esiri olanlarla uğraştık. Önce şahsım, önce ben diyenlerle uğraştık.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in zehir zemberek sözlerinin ardından Kemal Kılıçdaroğlu sessizliğini bozdu bozmasına ama sadece üstü kapalı olarak nezaketsiz demekle yetindi.
Koltuğundan başka hiçbir şeyi düşünmeyenlerle uğraştık. Ben sustum ama yüzde altmış ile kazanırız diyenler susmadı.
Akşener'in seçim yenilgisinin faturasını en başta C H P olmak üzere Millet İttifakı ortaklarına kestiği o konuşmanın yankısı sürüyor.
Asıl sorunun kendi saflarımızda olduğunu göremedim.
İnsafsızca eleştirilerdir.
Gözler Akşener'in hedefindeki isim olan Kılıçdaroğlu'ndaydı. O sözlere yorum yapmanın saygısızlık olacağını söyledi, nezaketsizlik yapmış olurum diyerek Akşener'e göndermede bulundu. Sözlerinin devamında ise C H P seçmenine mesaj verirken Akşener'e de günlük kızgınlıklara teslim olmayız mesajı verdi. Siyaset geçmişten ders çıkarıp geleceğe odaklanma işidir dedi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı da cesaretsizlikle suçlamıştı Akşener. Kurmayları da iki belediye başkanıyla ipleri tamamen kopardı.
Bizim için Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanıdır. C H P'li iki tane belediye başkanını desteklemememiz bir tezat oluşturmaz.
Kılıçdaroğlu Akşener gibi yapmadı, eleştirilerini üstü kapalı yöneltti. Ama rahatsızlığını parti içinde net bir şekilde dile getirdi. Hatta partililere Akşener'le ilgili konuşma yasağı koydu.